Bu ne telaş ey Ramazan, duyamadım ne diyorsun? Bu nefsin düzenin bozan, yine geldin gidiyorsun. Bu nefsin düzenin bozan, yine geldin gidiyorsun. Yağmur gibi yağdın bittin, rüzgar gibi estin gittin. Yağmur gibi yağdın bittin, rüzgar gibi estin gittin. Şu boynumu eğdin bittin, yine geldin gidiyorsun. Şu boynumu eğdin bittin, yine geldin gidiyorsun.